TribüN Goltv kanalından herkese merhabalar. Sivas Fenerbahçe maçı haftanın Fenerbahçe için, Galatasaray için en önemli iki maçından biri.
Evet.
Fenerbahçe geçen hafta <laughs> mucizevi bir şekilde e, gelgitler yaşadı.
Beraber.
Beraber, berabere kalınca gelgitler oldu. E, Galatasaray'ın bugün derbi, bu hafta derbi maçı var. Fenerbahçe bu maçı kazanırsa yine en azından bir şey var. E, yok mu?
Ya canım artık.
İnanmıyor mu? Yani olabilir tabii, futbol bu. Daha var. beş altı hafta daha var.
Willian Arao bugün on birde İsmail'in yerinde oynuyor.
Hı hı.
Ee, geçen hafta e, Fenerbahçe'nin bak geçen hafta Fenerbahçe'nin yediği golde, yani biz burada olayın şeyinden e, çok şey yapamadık.
Ki İsmail gene iyiydi.
Sonradan özet görüntülerde ben tekrardan baktım. Ee, şeyin Eze'nin attığı golde Attila Szalai diyor ki offside çizgisine bak diyor Arao'ya. O ara offside'ı Arao bozuyor.
Hmm.
Yani bu kadar dengesiz bir adamın teki yani. Ya bu Arao sevdası abi, adamda Arao sevdası bitmiyor. İrfan Can sevdası bitmiyor.
Abi bir de ben sana bir şey soracağım.
Yani saçma sapan şeyleri var yani. Abi sen bitmiş artık, lig bitmiş ya, bu Arao'yu zaten taraftar istemiyor.
Şimdi
Kim istiyor? Sen ne yapacaksınız? Yani ne şeyiniz var sizin, beraberliğiniz var da ne bir yerlere mi gideceksiniz? Artık ben bu işin içerisinde art niyet arıyorum abi. Jesus bu sene şampiyon da olsa gitsin abi.
abi ben zaten sana bir şey söyleyeyim mi?
Türkiye onun kalemi değil yani.
Bak bir şey söyleyeyim sana. Hep söylüyoruz ya, Fenerbahçe ne oynuyor bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Atakta, ofansifte, defansifte, ne bileyim işte ne oynuyor, hangi dakikada ne oynuyor Fenerbahçe bir, bir kimsenin bir bildiği yok.
Yok abi.
Bunun en büyük sebeplerinden biri nedir? Abi sen orta saha oyuncuların sürekli değişiyor, doğru mu? Defans da değişiyor zaman zaman, kanatlar <laughs> değişiyor falan.
Aynen.
Şimdi hepsi aynı oyuncu değil ki, sen bunu değiştirdiğin zaman o oyunu oynayamıyorsun.
Hepsi değişiyor.
Onu değiştirdiğin zaman bunu oynayamıyorsun. Yani şimdi futbolcular ne diyorsun mesela, örnek veriyorum. Biz kanatlardan e, şey inelim, sıfıra inelim. Ondan sonra işte merkez hücumda kalabalık olalım. Topu kaptırınca alalım. Hani şimdi sen atıyorum basan oyuncun var, basmayan oyuncun var değil mi? Naif oyuncun var. Mesela Arda'yla çok basamazsın.
Evet.
Arda'nın yanına basmayan bir tane daha mesela o kadar, İrfan da o kadar basan bir oyuncu değil.
Değil değil.
Almazsan mesela İsmail alırsan basabilirsin.
Bir de bunlar çok top kaptıran adamlar. Arda da İrfan Can da.
İşte Emre Mor'u alırsan basamazsın. Mesela örnek veriyorum. Şimdi sen bunları sürekli değiştirirsen nasıl oynatıyorsun yani?
Emre.
Hani bunlara şey mi diyorsun mesela?
Yok işte mesela bu, bu hafta mesela sağ bekte de Osayi Samuel var.
Evet.
E, Ferdi sola açıkta oynuyor.
Ha mesela. Mesela. Ha Ferdi mesela <laughs> şu an açılı deneniyor şu an. Ki o iki pozisyonu.
Ya.
Değil mi? Normal pozisyon Ferdi.
Normal pozisyon.
<laughs> Buruma işte.
Devşirme sol bek sağ bek yaptılar.
Buruma niye oynamıyor? Ben anlamıyorum. Bilmiyorum ben Buruma niye oynamıyor.
Bu, Buruma abi.
Yani Buruma'ya para ödemediniz mi? Ben altı mi yedi milyon aldı verdiniz diye biliyorum.
Ödedik abi. Parası aldık işte, devre arasında aldı.
E niye yok?
Yok abi işte.
Abi ben bunun mantığını anlamıyorum yani. Hani Bruma'yı alıyorum parası. Hani Buruma şu futbol takımda takımdakilerin çoğundan daha yetenekli futbolcu.
Hatta belki yani Emre Mor'la beraber yeteneklidir yani.
Ya ama ama
Çok yetenekliydi yani Buruma. Ha dersen ki e, bir problem yaşamışlar, onu bilmem.
hep hep çöp transfer abi. Hep çöp transfer.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Ya Fener'e gelen de şimdi geçen sene bizim lafını unutma. Geçen sene bizim bir tane forvetimiz vardı. Adamın adı aklıma gelmedi ya.
Bu arada maç başladı arkadaşlar. Bir dakika oldu. Evet abi, dinliyorum ben seni.
Al, Almandı. Adı neydi ya?
Ne?
Alman Alman. Adam şimdi oynadığı takım da Almanya milli takımına seçildi. Ama biz onu satın alma opsiyonunu kiraladık. Sattığımız kulüpte satın alma opsiyonunu kullanıp alacak. Yani adam Almanya milli takımında oynuyor ama Fenerbahçe'de geçen sene oynayamadı. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Yani bu, bunu da kabul eden bir yönetim yok. İşte taraftar da sindiriliyor. Yani artık yani alıştık ya. Yani
Yalnız ben sana bir şey sorabilir miyim abi? Fenerbahçe taraftarlar arasında büyük böyle yani işte genç Fenerbahçeler vesaire büyük böyle bir tepki protesto ben görmüyorum.
yok tabii ki yani.
Yani ben anlamıyorum. Mesela Ultra Aslan olsa yemin ediyorum sana bak yemin ediyorum sana ya başkanı değiştirtirdi.
Ya
Bak değiştirtirdi Ultra Aslan başkanı. Çünkü yani ya da teknik direktörü değiştirtirdi yani.
bak ben sana şimdi şey gibi olacak da.
Abi böyle tahammül bu kadar tahammül edemezsin ki ya bir adamı.
Şimdi ben sana şunu söyleyeyim.
Umarım Valencia'nın durumu iyidir. Abi oyuncuların e, hal ve yüz ifadelerine bakarsam çok aşırı bir şey olmadığını düşünüyorum ama bayılmış olabilir.
Ama bayılmış olabilir.
Bilincini kaybetmiş olabilir.
Bilincini kaybetmiş olabilir. Veya dili boğazına kaçmış olabilir.
E, ya dili boğazına kaçsa çıkartıyorlar da çıkartmışlardır belki de.
İşte belki öyle bir çıkartmışlardır da ondan bir şey vardır.
Ama ambulans içeri girdiyse e, Valencia oyun dışı kalacak. Yerine birisi girecek şimdi. Ya tabii ki ciddi bir durum var.
İlerledi. Diego Rossi kendisi gidiyor.
İyi gidiyor.
Rossi sıyrıldı. Rossi!
Ay attı golü. Bildiğin yuvarladı.
Çok güzel kalktı ha.
Evet.
Diego Rossi!
Evet, Valencia'nın yerine giren Rossi.
Bak Diego dediğin şimdi şeyler de ilk yarılarda da mesela Diego iyi golleri vardı, iyi bindirmeleri vardı.
Evet.
Diego da çok iyi. Diego da çok formdan düştü.
Tek başına gitti, gol attı.
Çok ilginç bir gol.
Sevincimize göster.
Allah aşkına bak bak.
Çok ilginç. Ta beşinden yuvarlamış lan.
O kadar bildiğin yuvarlanarak gitti top.
Bak adamın beşik arasında
Ayağına da çarpmış sanırım.
dizginliyor mu? Puanlama mı yapıyor?
Sanusa ise bu topu kazandırdı. Ondan Gradel. Max Gradel.
Var diye bizim yabancı.
Aha.
Gol.
Ana! Değmedi lan.
Sahasındaydı. Seken top sonrası
Dokunsa gol ha.
Neydi o?
dokunamadı.
Şey bizim vardı ya bir tane kel.
Karar korner.
O, yok yok.
Cüneyt mi?
Yabancı.
Kolina mı?
Kolina Kolina.
Hmm.
Gradel.
Türkleri seviyordu ya.
Evet evet.
Abi getirsinler Colina'yı.
Burada seken top Hakan dokunamıyor. Top dışarı çıkıyor korner.
Getirsinler, T F F'nin başına koysunlar ya da M H K'nın
Son müdahale
M H K'nin başına
başına.
Saiz.
koysunlar abi. Bağımsız bu adam ya. Türkiye'den bağlantısı hani bu öbürlerine kadar yoktur yani.
Tabii tabii.
Bu adam değerlendirsin abi.
Aynen.
Atıyorum bu adam mesela Ali Şansalan işte kaç maç yönetmiş?
Samu Saiz
beş maç yönetmiş. Ona bir puanlama sistemi versin.
uzaklaşarak kullanılmıştı köşe vuruşu.
Veya bir şey yapsın. Ona göre bir dahaki maça verilsin. Veya abi hiç mi aşağıdan bir hakem çıkmaz ya?
Karşı Sivasspor'un Erdoğan
Yeni yeni futbolcular çıkıyor. İkinci ligde, üçüncü ligde maç yöneten hakemlerin içerisinde hiç mi aklı yerinde şey yok?
ceza sahasına gönderdi. Perez topu karşıladı.
Hakem yok.
İrfan Samu Saiz müdahale Arao.
Doğru.
Önemli bir müdahale Arao. İrfan Can Kahveci çıkamadı
İrfan Can'a gelmiş.
Fenerbahçe şu dakikalarda vites arttırdı.
Sivasspor. İrfan Can topu taşıdı, içeriye baktı.
Bulması lazım.
İrfan ceza sahasına şimdi kaldırdı topu, ikinci gol!
Aha.
Ferdi.
Ferdi attı.
Ferdi Kadıoğlu!
Fenerbahçe vites arttırdı dediğimiz dakikalarda Ferdi golü buldu.
Ferdi attı. Fark ikiye çıktı. kırk beş artı bir.
Belki de bu da baştan sona herkesin yanında oynaması gerektiği ortaya çıkacak.
Asist İrfan Can Kahveci. Gol Ferdi Kadıoğlu.
<laughs>
<laughs>
Saiz, Jorge Jesus'a anlattı faul pozisyonunu.
Evet sarı abi.
Abi baldırına taban gelmiş.
İşte pozisyon. Kart görmüştü İrfan Can.
Yani o direkt ayağına ayağına gelsin kırmızı kart.
Yani İrfan ne yapıyor ben anlamıyorum ya.
Terbiyesiz. Gel.
Bak bir şey bak bir şey söyleyeyim mi?
Desteğindeki Zorbay Küçük.
Hani dediğin gibi biraz daha böyle değişik gelse kırmızı net derdim yani. Bak dinliyor da şu an.
Karnına gelse dinliyor.
Çünkü tavanla
Karnına gelse kırmızı.
sakatlayıcı bir harekete bağlarsa kırmızı.
Tamam. Karnına belki de verebilir.
Bak VAR'a gidiyor ve kırmızı abi.
V A R odasından pozisyonu
Kırmızı.
Şimdi İrfan ne yaptı abi?
izlemesi tavsiye edildi.
Abi işte
Zorbay Küçük
Fenerbahçe ilk yarı on kişi bıraktı.
şimdi sabote etti abi Fenerbahçe bu adam.
şimdi pozisyonu izleyecek. Maçın hakemine
Ama bence kırmızı değil yani.
Yok yok kırmızı verecek abi.
pozisyonu izlemesi tavsiye edildi.
Verecek bence ama bence değil yani.
Abi tabanla yani nereye olursa olsun ya buraya da geliyor ama bak bak baldıra doğru geliyor.
Sevgili seyirciler, Zorbay Küçük
Hani sakatlayıcı bir hareket. Bak bunu ya böyle top gidiyorsa sen niye bunu yapıyorsun ki?
pozisyonu izliyor.
Evet kırmızı Fenerbahçe.
Zorbay Küçük elini arkaya götürdü. Önce sarıyı iptal ettim diyor. Ardından kırmızı kart.
Ben İrfan Can'ı alkışlıyorum gerçekten.
Kartın rengi değişti. Kartın rengi değişti. İrfan Can Kahveci kırmızı kart görüyor. Fenerbahçe on kişi.
Ya dalga geçer gibi ya. Vallahi bak Fenerbahçe'nin var ya. Bak Fenerbahçe olsam şu an kuduruyordum ya. <laughs> Abi yani vallahi belli olmaz ya.
Samet Samu Saiz mücadelesi.
Abi on kişi kaldı yani. Şimdi bak, psikolojik ben şimdi geriye yaslanmak isteyecek.
Şimdi top kaybı. Arda.
Sivasspor Allah'tan mallık yapsın da Fenerbahçe bir gol daha bulsa yani.
Arda'dan Ferdi. Ferdi'nin biraz gerisine düşmüştü top. Harisi
Sivas'ın iyi futbolcuları yokmuş ha.
Önce
on kişi Luan Peres'in sol bekten gelmesi bana tuhaf geldi yani. İyi yani. Yani gelmesi lazım.
kırk beş artı on oynanıyor.
Fenerbahçe yaslanırsa gol yer yani.
Tabii. Bekleri bindirmeler lazım.
Ferdi. Arda Güler. Arda ayakta kaldı.
Aa,
Arda kaleye baktı. Arda'nın şutu. Ali Şaşal.
Ulan at da.
Ferdi geldi, gol! Ferdi'den duble Sivas'ta. Ferdi Kadıoğlu.
Abi Ferdi'nin açıkta oynaması lazım.
on kişi
Defans
açıklaması.
mücadelede Fenerbahçe
oynamayacak abi.
<laughs>
farkı üçe çıkardı.
<laughs> Ferdi'nin defans defans oynaması lazım abi.
Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Ferdi.
Arda da iyi vurdu ama biliyor musun?
Yani abi baksana bak.
Bak bak topu alışa baksana iyi böyle.
Arda'yı uzaklardan denedi.
Bak düşürmedi bak.
Ali Şaşal sektirdi.
Gerçekten de güzel vurdu ya.
Ferdi tamamladı.
Kalecinin tabii büyük hatası.
Kalecinin hatası var. Hı?
Şaşal bir sakatlık yaşamıştı.
Sivasspor'a güncelleme gelmiş.
Evet.
Bak sıfır beklenti.
Ali Şaşal, Muammer değişikliği.
Sıfır. Bu maç bu üç sıfırdan artık dönmez abi.
Ali Şaşal da herhalde sakatlandı mı?
Hakan Arslan, Mulveştat değişikliği.
Vallahi Ali Şaşal'ın performansını hiç beğenmedim.
Ziya Enji değişikliği.
Hoca da acaba ondan mı gönderdi?
Fenerbahçe'de de İrfan Can çıkamadı Fenerbahçe.
Oğlum benim yüzümü kara çıkartın lan.
Enji.
İbo sen de var ya. Zehrini saldırıp takım oynamaya başlıyor ya.
Enji.
He?
Şimdi Murat.
<laughs>
Talihsiz iyi pas.
Vallahi bak.
La oğlum baba abi şunlara düzgün kullansanız offside mı?
Yerden bir şut. Son bir müdahale var diyor.
Bu.
Zorbay Küçük, karar korner.
Arkadaşlar düzgün atsa gol la. Aptal mı?
Zehrini salıyorsun yere ya.
Bunlar namusla gelir bize gol atar şimdi.
Ravel çeyrek daireye topu bıraktı.
Bizi yenerler ha. Ya da berabere kalırlar bizle. İrfan Can da iyi çıkarmış ha.
Çok iyi çıkardı. Pas dökülüyor.
Son değişikliğini yaptı Rıza Çalımbay.
Fenerbahçe on kişi. Fenerbahçe üç sıfır önde. Sivas'ta
Valencia'nın da milli takımdan arkadaşı, bu arkadaşı ilk dakikalarda sakatlık yaşadı.
Ya zaten ikinci yarı Jesus e, oyunu
Maça devam edemedi. İşte Fenerbahçe kulübesi. Şimdi Rossi topu alıyor.
kopardı. <laughs>
Rolanti'ye alacaktı yani.
Jorge Jesus ve Gris Türk İspanyol taktik panosuyla
İsmail'i aldı. Arda'yı çıkardı. İsmail'i aldı. Ortayı ikiledi. Yani daha defansif olan yani ön libero olan İsmail'i aldı.
denemeler yapıyorlar.
İki ön libero'ya döndü.
Savunma arkasına pas Caicedo'ya. Caicedo ceza sahasında.
Hadi lan bir tane baratın.
Caicedo direkt ve gol!
Offside mı?
Offside.
Kısa süre önce oyuna dahil oldu. Golünü attı. yetmiş altıda farkı ikiye indirdi Caicedo.
Yani az önceki golleri atsalar üç iki
Tabii tabii.
Anında hamlesinin karşılığını
olsa son on beş dakika var ya.
Son beş dakika.
gördü Rıza Çalımbay.
Uzatma uzatma derken yirmi dakika. Bu adam yeni mi girdi?
Demiryolu Sivasspor bir, Fenerbahçe üç.
Yeni girdi. Offside.
Abi şu aşağıdaki bozuyor bak.
Offside de yok. Aşağıdaki de bozuyor. Bu arkadaki de bozuyor. Değil offside yok.
Şey bozuyor.
Değil değil.
Bence aşağıdaki bozuyor sadece.
Savunma arkasına bu pas.
Şey Osayi Samuel bozdu.
Evet. Offside Samuel bozuyor.
Akinbergoye'den
Ya oğlum biraz yürüyün lan. Biraz oynamaya çalışın lan. üç iki bitsin bari lan. Bir heyecan olsun lan.
Samu Saiz. Alioski.
Serdar şık bir hareket. Top kaybı. Savunmada Samet.
Serdar King ya.
Ve maç bitti.
Sivas'ta maç bitti.
Fenerbahçe umduğunu
Fenerbahçe
Sivas'ın yollarına.
aldı.
deplasmanda üç bir mağlup ediyor.
Bulduğunu attı, umduğunu aldı Fenerbahçe.
Derbi öncesi puan farkını üçe indiriyor.
Bakalım bize kaldı.
Çok önemli bir
Abi
Gözler Galatasaray Beşiktaş
galibiyet.
bak burada duydum mu?
derbisi. Beşiktaş Galatasaray diyor.
Şampiyonluk yarışında zorlu bir deplasman.
Fenerbahçe puan farkını üçe indiriyor diyor.
Bu virajı
Bak ya şu İstanbul maçı aklıma geldikçe abi o bizim çok hevesimizi kırdı ya.
Fenerbahçe.
Yani bizim şeyimiz vardı, umudumuz vardı.
İlk yarıda gelen goller Fenerbahçe adına.
Çok hevesimizi kırdı.
Abi ben sana söyleyeyim mi? Avantajınız da vardı.
üç puanı da orada getirdi sevgili seyirciler.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani aslında şu an bak bulunduğum bu, bu, bu durum
Bak göbek bağınızı kendiniz kesebilirdiniz.
Çok değerli bir galibiyet.
bak bu durum aslında beklediğimiz durumdu. Biz bu hafta da üç puanı düşürürsek hani Beşiktaş maçı bir ihtimal diye düşünüyorduk.
Derbi haftasında maçını kazanıyor. Beklemeye geçiyor Fenerbahçe.
Aslında beklediğimiz bir olguydu ama geçen hafta bizi çok üzdü yani.
Evet.
İrfan'a söve söve yayını kapatırdık.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Antalyaspor deplasmanda bir sıfır kazandı ve rahat bir
Bak mesela burada böyle gerilim dolu maç izliyorsun ya.
Evet.
Gece falan uyurken böyle adrenalinden ötürü şey oluyorsun böyle.
nefes aldı. Değerli seyirciler, maçın e, yıldızı bugün belki de ekrana gelen Ferdi'ydi.
Böyle değişik oyun uyuyorsun ya.
İbo
Öyle rast geldi mi sen hiç?
E, çok iyi oynadı. Hem savunmada hem hücumda iki tane gol attı.
bak İstanbulspor maçı geçen hafta ne, ne gündü?
Çok çalıştı, çok çaba gösterdi ve Sivasspor
Ee, pazar günüydü.
Pazar günüydü.
Ya da pazartesi miydi?
karşısında gerçekten onun çabası e, alkışlanacak çabaydı.
Pazar günüydü. Pazar günüydü. İstanbulspor maçını burada izlerken bir ara Fenerbahçe'nin önde önde giderken bir ara uyku bastırdı benim burada.
Maçta akılda kalanlar ekrana gelsin. Fenerbahçe
Hı.
Çünkü yorgundum yani o gün, tamam mı?
bir sıfırı düşürdü.
Böyle üzerimde de bir yorgunluk vardı.
Rakibiyle çarpışıp oyundan çıkan Enner Valencia'nın yerine giren Rossi'yle vurdu.
Uyku bastırdı beni. Dedim ki arkadaşlar gider bir yarım saat, bir saat içinde uyurum dedim yani.
Ve Rossi'nin golünden sonra da daha iyi oynamaya başladı moralle birlikte.
Sonra siz gittiniz, ben kaçta yattım biliyor musun? Gece iki buçukta yattım.
<laughs> Uyku uyku kalmadı.
<laughs> Uykumu hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Çünkü niye? Sen de hormon salgılandı.
Çünkü niye? Hormon salgıladı.
Onu atamadığın için uyuyamıyorsun.
Onu atamadın, uyuyamıyorsun.
Ceza sahasına girdi.
Sinir, stres.
Kafa sürekli o pozisyonları yaşıyor. Allah belanızı versin.
Aynen. Allah belanızı versin.
<laughs>
Son dakikada o golü nasıl yediniz? Böyle.
Bu üçlünün performanslarını.
Fenerbahçe ilk haftalarda o yüz gollü şampiyonluğun olduğu sezonda Fenerbahçe'ye mesela öyle manşetler atıyordu gazeteler.
Yani bu üçlü birlikte devam edebilir mi? Bence edemez. Aldatıcı olabilir. Aldatıcı olur. Sivasspor'un şu anki bu maçtaki performansı olasılık olarak çok güçlü bir Sivasspor yok.
Yani Fenerbahçe'nin ben o zamandan hani şey olarak e- evveliyattan beri böyle üzerinde her zaman Fenerbahçe'nin medya baskısı vardır yani.
Yani görsel olarak da biraz elinde Kakabare'nin de performansları çekti çünkü.
Yani herkes ağzına gelene rahatlıkla söylüyor Fenerbahçe'ye.
Ee, ama Fenerbahçe için özellikle bu haftalarda böyle zor, psikolojik olarak zor karşılaşmaları e, iyi oynatma ve e, iyi bir görüntü çizerek geçmeleri bence e, Fenerbahçe adına olumlu bir şey olarak söyleyebilirim ben.
Çünkü büyük kulüp ama şunu da görüyorum. Yani mesela şunu da görüyorum. Artık yakın çevrede de görüyorum. Fenerbahçe'de geçen hafta çocuğum bile söyledi bana. Baba dedi bir sene daha Fenerbahçe'yi tutarım dedi.
Evet, iyi reaksiyon gösterdiler e, tabii ve derbinin
Fenerbahçe şampiyon olamazsa bırakırım Fenerbahçe'yi.
İyi biliyorum diye.
sonucunu bekleyecek
İyi bir geldi.
<laughs>
Şu an şunu görüyorum abi.
Fenerbahçe yarın Beşiktaş Galatasaray derbisini.
Yeni nesil artık biz otuz yaş üzeri insanlar Fenerbahçeli olanlar kaldı.
E, bu psikolojik eşiği bize önemli bir aşamaları ama her şeyden önce
otuz yaşın altında çok Fenerbahçeli yok.
Evet.
Sivas gibi zor bir topa dokunduktan sonra ayağının attığı şekilde o anda hemen açıyı kapatmanız lazım.
Ee, bizden bu kadar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. E, yorumlarınızı hepsini okuyoruz.
İkinci dokunuşa kadar diyor. Zamanın
Ee,
Bana iyi giydiriyorsunuz bazen.
ha, Fener, <laughs> Fenerli dostlarımıza <laughs> giy- giydirme şey var Fenerlere karşı.
Kanalda bir Ga- abi bak şimdi kanalda e, Ga- Galatasaray'ın çoğunluğu var.
<laughs> Bana giydiriyoruz diye. Tabii tabii öyle.
Bunu kabul ediyorum yani.
Öyle.
Şimdi bak Fenerbahçe yendi. Bu maçın da çok izleneceğini düşünüyorum.
Evet.
Fenerbahçe'nin yendiği maçlar izlenmiyor.
Bu maç berabere kalsaydı
Ama Fenerbahçe yenilsin, berabere kalsın, böyle rezil olsun. Oho bakıyorsun uçmuş yani. İzlenmede uçmuş, yorumları da düşüyorlar.
yirmi kat artmış. yirmi kat artmış.
He, yorumları da düşüyorlar. Bilmem neyini düşüyorlar.
<laughs> Acımayın Fenerlilere.
Acımayın Fenerlilere.
<laughs> Evet, ben de öyle yani. Bir, hani ya futbolunu yapacak bir şey yok ya böyle yani hani bize de kötü şeyler yazabilirler zamanla.
Canınız sağ olsun.
Bu sene Fenerbahçe biraz belki kötü. Belki Fenerbahçe o yüzden çok fazla izlemediği için. Kötü maçı neyin Fenerbahçeli izleyecek?
Evet. Tabii.
İzlese kanaldaki abone sayısı ona göre artar.
Ee,
Yani belli olmaz bu. Neyse biz elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Yani biz e, emek veriyoruz, çekiyoruz yayınları. Siz de izlerseniz, beğenirseniz, like atarsanız, abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
maşallah.